Selam. Bugün yine sezgisel beslenme hakkında konuşacağız. Aslında normalde bu videonun açlığını onurlandır, sezgisel beslenmenin ikinci prensibi olan açlığı onurlandırma prensibiyle ilgili olacaktı. Fakat bunun öncesinde sizi hazırlamam gerektiğini düşündüm. Bugün hangi konular hakkında konuşacağız? Kilo alma, kilo verme ve sezgisel beslenme. Neden bunu özel olarak ele almak istiyorum? Çünkü bence kilo almanın da, kilo verme süreçlerinin de, kilo alma süreçlerinin de sezgisel beslenme sürecimizde kafamızı karıştırdığını görüyorum. Ki bana gelen mesajlarda bunu çok fazla gördüm. Özellikle kilo verenler değil, sezgisel beslenmeye başladıktan sonra kilo almaya başlayanlardan çok fazla mesaj alıyorum. Yine kendi hikayem çerçevesinde şunu unutmayın, herkesin sezgisel beslenme deneyimi kendine hastır. Kendi deneyimlerimden bahsedeceğim ve bunların aslında neden zor olduğunu, yani neden bu kadar zorlandığımızdan bahsedeceğim. Şimdi birinci videoda sezgisel beslenme ile ilgili çektiğim birinci videoda şunu söylemiştim size. Aslında en zor şey sezgisel beslenme hakkında konuşurken en zor şey ne yazık ki kilo vermiş olmanızdır. Çünkü insanlar ancak o zaman sizin sezgisel beslenmenizin bir başarı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü insanlar diyet kültürü içinde yetiştiğimiz ve büyüdüğümüz için başarı onlar için kilo vermek, çoğunlukla böyle, çoğunlukla kilo vermek. Bazen de kilo alabilmek. Çünkü çok zayıfsanız o da makbul değil. Ne yazık ki toplumu kabul etmiyor. Ve her halükarda genel olarak toplumun böyle bir eğilimi var. Ve insanlara siz ben sezgisel besleniyorum dediğinizde ve içeriğini anlatmadığınızda, yani bunun bir kilo odaklı bir yaklaşım olmadığını, kilo dışı bir diyet olmadığını en başta insanlara anlatmaya çalışmadığınızda ya da insanlar ne olduğunu sormadıklarında ya sezgisel besleniyorsun ama kilo almışsın gibi bir bakış açıları olabiliyor ne yazık ki. Öncelikle şunu söylemem lazım. Eğer gerçekten sezgisel beslenme sürecine girdiyseniz şunu işleyin. Yani ince ince bunu işlemeye başlayın. Öz şefkat. Ve öz şefkate bağlı olarak insanların sizin bedenleriniz hakkında yaptığı yorumları umursamamak. Şimdi ben 50 kiloyken yıllar önce, yani yaklaşık 22-23 yaşlarındayken 50 kiloyken ben kendimi hiç beğenmiyordum ve bana çok şişman geliyordum. Hala da vermem gereken sanki bir 5-6 kilo varmış gibi geliyordu. Ve insanlar bedenimle ilgili kötü bir şey söylediklerinde bunun etkisinden belki günlerce çıkamıyordum. Yani göbeğin çıkmış bilmem ne falan biri dese günlerce bunun etkisinden çıkamıyordum. Fakat yıllar sonra 98 kiloya ulaştığımda artık crop giymeye başlamıştım ve insanların benim vücudum hakkında söylediği hiçbir şey beni ilgilendirmiyordu. Hatta bedenimi sergiliyor olmak, yani bedenimi sergilemekten kastım şu, bir varoluş olarak onu saklamamak. Ben buradayım diyebilmek, o bedenle birlikte, bu özgüvenle birlikte ben buradayım diyebilmeyi kastediyorum kesinlikle. Ve o Burcu, 98 kilo Burcu kendini daha çok seviyordu. Bunu zaten hani sezgisel beslenmeyi anlattığım o hikayede uzun uzun uzadıya anlattım. Ve tam da bu nedenle aslında kilo verdiyseniz sezgisel beslenme hakkında konuşmak zorlayıcı. Çünkü insanlar mutlaka onu bir kilo verme aracı gibi algılıyor ne yazık ki.
Diğer yandan şu anda da tersi bir durum yaşıyorum. Hani kilo aldığınızda da bu aslında zor. Ve şunu fark ettim. Kilo alsan da kilo versen de sezgisel besleniyorsan insanlar bu konsepti gerçekten anlamak istemiyorlar ve birçok saçma yorumda bulunabiliyorlar. Şimdi kendi kilo verme sürecimi kısaca anlatayım. Kilo alma ve kilo verme sürecimi. Ben sezgisel beslenmeye başladığımda 32-33 yaşında falandım. Şu an 37 yaşındayım. Ve ben başladım sezgisel beslenmeye. Çok iyi araştırarak başlamıştım. Bir daha asla diyet yapmıyorum diyerek başladım ben sezgisel beslenmeye. Ve 98 kiloya kadar çıktım. Umurumda değildi ama bir daha asla yapmayacaktım diyet yani. Bu arada şunu söylemek, tekrar etmek istiyorum. Diyet yapmayacağım demek hiçbir kurala, hiçbir prensibe bağlı olarak hayatımı yaşamayacağım demek değil arkadaşlar. Hatta yani sezgisel beslenme, dürtüsel beslenmenin tam zıttı olan bir şey. Onu da söyleyeyim. Yani bu prensipler boşuna yok. Hani sezgisel beslenme, anti diyet, sadece bir anti diyet yaklaşımı olsaydı birinci prensipte kalırdık biz. O da zaten diyet zihniyetini reddedin. Ama kalan 9 tane prensip var. Hayatınızı bu prensiplere dayalı olarak yaşamaya çalışıyorsunuz. Yani bunu lütfen algılayın. Hani anlaşılmıyor ama böyle yani. Ve 98 kilo olduktan sonra kendi kendime, inanın bunu ben yapmadım yani. Kendi kendine oldu. Kendi kendine ataklar geçirdiğim ataklar çok azaldı. Yani yeme ataklarım gerçekten azaldı. Duygusal yemeyle çok iyi baş edebilmeye başladım. Benim çok olan bir şeydi. Yani bütün duygularımın yiyeceklerde bir karşılığı vardı. Mutsuzsam, mutluysam, stresliysem, stressizsem, o gün gerçekten mutluysam onu da bir yiyecekle taçlandırıyordum. Yani bütün duygularımı ben yeme içmeyle ne yazık ki dışa vuruyordum. Böyle bir şey vardı benim. Aynı zamanda bunların yanında büyük bir suçluluk. Yani o suçlulukla birlikte bu yiyecekleri yeme durumunun içerisindeydim. Gerçekten çok zorlayıcı bir süreçti benim için. Normal zannediyordum. Hani biliyorsunuz zaten uzun uzun anlattım. Ve sonra sezgisel beslenmeyle birlikte yiyeceklerle olan iletişimim düzeldiği için aslında kilo verdim demek istemiyorum. Kilo vermek bunun bir sonucuydu. Tamam mı? Kilo almak da bunun bir sonucuydu. Kilo vermek de bunun bir sonucuydu. Yani ikisine de eşit mesafeden konuşuyorum. 90, hatta şöyle söyleyeyim, 98 kilo Burcu'ya daha sempatim var. Çünkü kendini sevebilme anlamında çok daha zorlayıcı bir koşulun altında bulunan Burcu daha zayıf olduğunda daha az zorlayıcı. Herkes size övmeye başlıyor, herkes size, ama diğer yandan sezgisel de beslendiğiniz için insanların sizi bu kadar övmesi de size bir gerginlik de yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Yani evet, 98 kilo olmak çok zor bir şey. Ama 98'den 65'e sezgisel beslenmeyle inmiş olmak da çok başka bir şey. Herkes size diyetinizi soruyor, ne yaptığınızı soruyor. Onlara diyet yaklaşımınızın olmadığını, anti diyet yaklaşımınızın olduğunu onlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Kesinlikle konsepti anlamıyorlar. Salak oldukları için değil aslında. Bir şekilde anlamak istemiyorlar ya. Gerçekten bakın anlaşılmak istenmediğini düşünüyorum. Yani çünkü zaten sezgisel beslenmeyi Google'a yazarsanız görürsünüz ilk prensibi zaten diyet zihniyetini reddedin. Tüm bunlarla iki noktadan da savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani kilo verseniz de savaşıyorsunuz, kilo vermeseniz de.
Bunun sonrasında yani 60 kiloya kadar indim bu arada ben. 60 kiloya indikten sonra burada sürekli tartıya bakmadığım için arkadaşlar tam da yani sayılar yanlış olabilir. O yüzden çok şey yapamayacağım yani. Çünkü sürekli tartılmıyorum. Ne tartıdan kaçıyorum ne de sürekli tartıyla yaşıyorum. İkisi de benim hayatımda olmayan bir davranış biçimi artık. Arada tartılıyorum yani hani. Ve 60 kilodan sonra bir ilaç değişimi yaşamak zorunda kaldık. Çünkü doktorum değiştirdi. Çünkü bipolar bozukluğu bir duygu durum dengeleyici var. O biraz böbreklerden atılıyor. Benim böbreğimde bir değer yüksek çıktı. O nedenle onu değiştirdik. Karaciğerden atılan yeni bir tane ilaca geçtik. Şimdi o ilaç bir kere uyum sürecim var. Yani benim bedenimle uyumlanma süreci var ilacın. Ve ilaçla birlikte iştahım çok arttı. Ve tabii ki açlığını, biyolojik açlığını algılayabilmiş bir Burcu vardı o dönemde. Yani yıllarca inşa ettim güzelce bunu. Ama bu ilaçla birlikte biyolojik açlıkla acaba duygusal açlık mı diye böyle birbirine karıştı onlar. Ve bunlar karışınca devamında ne yazık ki yeme ataklarım geldi. Yeme atakları geldiğinde kendimi beslemem gerektiğini ve kesinlikle cezalandırmamam gerektiğini biliyorum. Yani telafi diye bir şey yok arkadaşlar bende. Hani ben eğer bir yeme atağı, tıkanıcasına yeme atağı yaşıyorsam onu yaşıyorum ve onu kabulleniyorum ve kendimi bir sonraki gün daha güzel beslemeye, daha verimli, daha biyopsikososyal bir kontekste diyeyim yani kendimi beslemeye özen gösteriyorum. Sadece yemek yemekle ilgili bir şey değil, öz bakımla ilgili bir şey bu ki bundan sonraki video açlığınızı onurlandırın videosu öz bakımla ilgili çok uzun bir kısım var. Yani açlığınızı doyurmanın, karşılığını vermenin belki de en önemli öz bakımlarımızdan biri ve diyet kültürü bunun önüne geçiyor ne yazık ki. O öz bakımı kendinize vermenin önüne geçen bir şey. Nihayetinde bu ilaç neticesinde ben ne kadar aldım? Yani en son baktım 77 kilo olmuşum. Tabi bu süreçte ben herhangi bir gerilim ya da bir şey yaşamadım, nasıl desem. Benim için okey yani 98 kilo yeniden olabilirim yani çok umurumda olan bir şey değil. Fakat şu an 77'de durdum gibi bir şey oldu. Ama yarın olur durmam yani durmayabilir. Hani bu şey değil. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün bu sezgisel yeme süreçleriniz içerisinde birçok değişkenle hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Yani tek bir şey yok yani nasıl diyeyim? Tek bir yaşam yok. Tek bir deneyim yok. Birçok farklı değişkenin içerisinde var olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve bazen stresimizi yönetemediğimiz için mesela açlığımızı, biyolojik açlığımızı algılayamıyor olabiliyoruz. Bazen çok sıkıntıda olduğumuz zamanlarda tokluğumuza saygı duymayabiliyoruz. Tokluğumuzu algılayamayabiliyoruz. Bunların hepsi olağan şeyler ve bunları eğer siz suçlulukla birlikte ele alırsanız, öz şefkatsiz bir yerden ele alırsanız ne yazık ki tekrar diyet kültürünün, diyet davranışlarının içerisine kendinizi itmiş oluyorsunuz. O anlamda kesinlikle şu an bulunduğum dönem benim kendime öz bakım vermem gereken dönem ve son derece de öz bakımdan kastım arkadaşlar makyaj yapmak ya da hani Evde pijamayla oturmamak değil sadece. Ben bunları yapıyorum bu arada. Hani evden çalıştığım halde makyaj yapıyorum. Böyle güzel güzel giyiniyorum kendim için güzel güzel. Bu şekilde çalışıyorum ama sadece bunlar değil yani. Öz bakım çok geniş bir şey. İyi uyku uyumak da bunun içerisinde. Mesela eğer reflü yapıyorsa bir yiyeceği, o yiyeceği yememek de bunun içerisinde birçok farklı değişkeni var söylediğim gibi. Tekrar ediyorum, sezgisel beslenme bir kilo verme aracı değil. Siz sezgisel beslenmeye karar verdiyseniz eğer kilo alma veya kilo vermeyi birbirine eşit bir noktadan ve aynı yargısız bakış açısıyla ele almanız gerekiyor ve bunu inşa etmeniz gerekiyor. Yani bunu gizli bir diyet davranışına dönüştüremezsiniz sezgisel beslenmeyi. Onu dönüştürdüğünüz anda yeniden suçluluk duyguları tekrar gelecek ve tekrar siz yeniden tıkanıcasına yeme atakları yemeye başlayacaksınız. Yine biyolojik açlığınızı susturmaya çalışacaksınız vesaire vesaire. Buna lütfen düşmeyin. Tekrar ediyorum, sezgisel beslenme kilo odaklı bir beslenme biçimi değildir. Kilo sadece bir sonuç olarak tartıda olabilir. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.